Bu sezon ezeli rakiplerine oranla çok daha fazla gol yiyen Beşiktaş, savunma hattına lider bir stoper arıyor. Listede alternatifler mevcut. Ancak en büyük hedef, Monaco forması giyen Thilo Kehrer. yirmi dokuz yaşındaki Alman savunmacı için bütün şartların zorlanacağı öğrenildi. on bir milyon euroya aldılar. Monaco onu iki bin yirmi dört yazında West Ham United'dan transfer etmişti. on bir milyon euro bonservis bedeli ödediler. bir nokta sekiz altı boyundaki savunmacının otuz Haziran iki bin yirmi sekiz tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. Takımda da düzenli olarak forma süresi alıyor. Bu durum, transferi zorlaştırabilir. İki ayağını da kullanıyor. Beşiktaş'ın yine de bütün şartlarını zorlayacağı öğrenildi. Thilo Kehrer, her iki ayağını da kullanabilen bir oyuncu. Stoper haricinde sağ bek ve ön libero'da da görev yapabiliyor. Monaco ikna edilemezse, alternatiflere gidilecek. Fakat Kartal'ın en büyük hedefi o.